Elif Köse ben. Balıkesir'de yaşıyorum. 18 yaşındayım. Yaklaşık 1,5 sene öncesinde bacaklarımda lezyonlar çıktı. Yürüyemiyordum artık, her yerim mosmordu. Sonrasında Cildiye'ye gittik çünkü burada romatolog yok, kime gideceğim, nereye anlatacağım bilmiyordum derdimi. Sonra Cildiye doktorum sağ olsun direkt anlattı olayı, Behçet hastalığı olabileceğini söyledi.
Behçet hastalığı duydunuz mu? Duyduk. Duydunuz değil mi? Tamam.
Ben hastalığımı bilene kadar duymamıştım.
Evet. Sen, normal, sen biraz daha gençsin bize göre. Duymamış olursan birçok insan bilir. Behçet hastalığı, evet, tanı kondu.
Aynen. Sonrasında artık Bursa'ya gittik, İstanbul'a gittik. Hani
Tıbbi tedavi ve doktor ismi, hastane ismi vermeyelim. Sadece süreç oldu.
yok yok.
Böyle bir süreç yaşadınız.
Aynen.
Evet.
Yani hastalığımı çok uzun süre anlatamadım. Bilmiyordum çünkü ne olduğunu. Sonra öğrendik. Gözlerimde ani görme kaybı yaşadım. Tamamen görmüyordum. Yani <laughs> şalter indi babamın deyişiyle. Hiçbir şekilde görmüyordum. Bantlarla tanışana kadar zaten yolda yürürken falan pat diye ayağım duruyordu. Hiçbir şekilde yürüyemiyordum. Sonra annem sağ olsun Ümmet Bey'in seminerine katıldı. O anlattı.
Bir ay önce yaklaşık.
Aynen bir ay önce. Bir ay öncesine kadar hiçbir şekilde gözlerim görmüyordu. Yani uzağı geçin hani önümü bile görmüyordum. Bantları taktım, sadece 1,5 haftalık sonuçla gözlerim şu anda görüyor. Bacaklarımda herhangi bir yürüme sıkıntım yok. Yani çoğu doktorun yapamadığını bantlar yaptı. O yüzden öyle. O yüzden hani Behçet hastası olanlara da anlatmaya çalışıyorum ama Balıkesir'de çok fazla göremiyorum. Yani yardımcı olabilirsek, yol açabilirsek ne güzel olur. Öyle.
Şimdi tabii duygulu bir sonuç. Anneyi ağlattık bu arada. <laughs> Beni de şeye soktun, duygusal moda soktun, anneni de soktun. Teşekkür ediyorum. Şimdi çok kıymetli bir şey, takdir edersiniz. Bunun parayla ölçecek bir tarafı var mı? Yok. 18 yaşında bir kardeşimizin hayatına dokunmuşuz. Ama bu hayata dokunma yolculuğu nereden başladı? 3 yıl önceden başladı. Doğru mu arkadaşlar? Yani ben 3 yıldır yaklaşık olarak buraya gelip gidiyorum. 3 yıldır gelip gidiyorum. Yani 3 yıldır her hafta, belki bazı aylarda her hafta gelip gittim. Pandemide kesintiler oldu vesaire. Son bir yıldır gene sıklıkla gelip gidiyorum son aylarda. Şimdi şöyle bir topluyorum kendimi, şöyle bir düşünüyorum. 3 yıl boyunca, her ay boyunca, ayda 4 kere bile gelmiş olsam buraya, bunun için masraf da etmiş olsam, şu kardeşimizin şu aldığı sonuca tamamına verdiğimiz efor ve tamamına harcadığımız emeğe bu toplantıları birlikte organize edip, sonuçta bizlerle beraber yaptık. Yani sizler oldunuz, ben o yüzden geldim. Siz oldunuz, bir daha geldim. Böyle 3 yıl boyunca yapa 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 eninde sonunda ne yaptık? Elif'i de bulduk. Ona da ulaştık. Doğru mu arkadaşlar? Sonuçta bu zincir hepsi birbirine bağlı.